Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettikten sonra bakın İstanbul'a yaptırdığı ilk yapı, hatta İstanbul'u açtırmış olduğu ilk yapı bir medrese, yani Zeyrek İstanbul'un ilk okuludur diyebiliriz. Hemen okula, hemen eğitime ve ilme değer veren Fatih Sultan Mehmet'in ilmi girişimlerini görüyoruz. Ve o döneme kadar Mısır'daki El-Ezher Üniversitesi İslam dünyasının en büyük ve en kıdemli üniversitesiydi. El-Ezher Üniversitesi'nden alınan icazetname dünyanın hemen her yerinde Endülüs'ten Semerkant'a kadar geçerliydi. Ancak Fatih Sultan Mehmet Han istedi ki İstanbul bir gülizar olsun ve İstanbul ilmin merkezi haline gelsin. Ve Sahn-ı Seman medreseleri yapıldıktan sonra rivayet edilir ki İstanbul Ruusu diye bir icazetname ortaya çıktı ve İstanbul medreselerinden alınan diploma, yani alınan icazetname artık dünyanın en önemli icazetnamesi haline geldi. Yani ilim Mısır El-Ezher'den İstanbul Sahn-ı Seman'a taşındı diyebiliriz. Sahn-ı Seman medreseleri inşa edilirken aslında Havariyun Kilisesi'nin kalıntıları üzerine inşa edilmiştir ki cami de böyledir. Aslında Fatih Sultan Mehmet Han camini buraya inşa ettirirken şunu söylemiştir. Biliyorsunuz Havariyun Kilisesi İstanbul'un ilk kilisesidir. Ayasofya'dan daha evvel yapılmıştır ve 12 havariye atfedilmiştir. İstanbul'un komutanları, İstanbul'un kurucuları Konstantin ve diğer imparatorlar da hemen onun etrafına gömülmüştür. Ve Fatih Sultan Mehmet Han Fatih Camii'ni inşa ettirirken Havariyun Kilisesi'nin tam üzerine şöyle diyordu: Hak geldi, batıl zail oldu ve artık sizin bütün batıl inançlarınız benim hak çatım altında kaybolup gitti. Kendi mezarını da burada yaptırıyordu ki artık Konstantin yok, herhangi bir imparator yok, en büyük benim, ben Cihan İmparatoruyum diyordu ve medreselerini de Havariyun Kilisesi'nin üzerinde inşa ettirirken aslında şunu söylüyordu: İlim bir peygamber mesleğidir ve Peygamber Efendimiz nasıl Mescid-i Haram'da, nasıl Hücre-i Saadet'te ve Ravza-i Mutahhara'da ilim meclisleri yapmışsa, oralarda okullar açmışsa, işte ben de o ilmi devam ettiriyorum ve sahn-ı semanı buraya kuruyorum. Yani sizin bütün ilimleriniz aslında İslam ilminin artık altındadır ve İslam ilmi dünyanın en zirvesine ulaşmıştır. Efendim Ali Kuşçular burada ders verdi. Molla Hüsrev Fatih Sultan Mehmet'in bu medrese kurulurken özellikle vakfiyesinde ve nizamnamesi hazırlanırken en büyük destekçisiydi. Sonraki yıllarda Fatih Şeyh Muslihittin'den tutun da pek çok Osmanlı alimi aslında buradan yetişti. Çünkü burada ders alan, buradan icazetname alan kişiler Anadolu'nun, Osmanlı'nın çeşitli coğrafyasına dağılır ve burada kendi ilimlerini irfa ederler. Yani ilmin merkezi burasıydı ve buradan Nüşünema bularak buradaki alimler Osmanlı'nın hemen her yerini zenginleştirmekle birlikte dünyanın çeşitli yerlerine, Semerkant'a, Buhara'ya, Endülüs'e dahi giderek buradan aldıkları ilmi buralara kadar yaydılar. Burası 15. yüzyıla kadar bu şekilde devam etti. 15. yüzyılın ortalarında biliyorsunuz 20'li, 30'lu ve 40'lı medreseler vardı. İznik Medresesi ilk olarak Orhan Gazi döneminde yapılırken burası yapıldıktan sonra 40'lı ve 50'li medrese haline geldi. Yani ilim daha üst seviyeye çıktı ve Süleymaniye Medresesi'ni Kanuni Sultan Süleyman yaptırdığı zaman da özellikle tıp alanındaki oradaki gelişmelerle birlikte 50, 60'lı ve 70'li medreseler ortaya çıktı ve buradan, yani hem Sahn-ı Seman'dan hem Süleymaniye'den yetişen talebeler, nice alimler, nice ulemalar dünyanın hemen her yerine dağılarak buradaki eğitimi oralara götürmeyi vazife bildiler. Aslında Fatih Sultan Mehmet'in hayatına baktığımız zaman almış olduğu eğitimle hayatına dair yapmış olduğu her şeyin birbirini ne kadar tamamladığını biz zaten net bir şekilde görüyoruz. Devlet arşivlerinde karşıma çıkan bir evrakta şöyle yazıyordu. Fatih Sultan Mehmet Sahn-ı Seman medreselerini yaptırdığında kendi kütüphanesinden ve şehzadelerinin kütüphanesinden buraya şu şu eserleri bağışladı. Ve biz bu eserlere baktığımız zaman dünyada sadece birkaç tane el yazması olan eserleri görüyoruz içerisinde. Kimyadan biyolojiye, astrolojiden efendim yeraltı bilimlerine kadar, tarihten edebiyata ve matematikten aritmetiğe kadar hemen her eser Fatih'in bizzat kendi kütüphanesinde var ve burası yapıldığında buraya Fatih Sultan Mehmet kendisi bizzat bunları bağışlıyor. Neden? Çünkü dünyanın en önemli ilim merkezi burası olacak ve Fatih de burada kendisi bizzat eğitim alacak ve diğer eğitim alanları da bu kendi bağışlamış olduğu eserlerle birlikte eğitimine katkıda bulunacak.
Evet.
Yani Fatih böyle bir insandı.